Evet, merhaba. Şimdi Fox Hunting algoritmasıyla bulduğumuz fonksiyonları bu makalelerde geçen hafta verdiğim, bulmasını istediğim makalelerdeki uygulamaları yapacağız. Bu haftaki ödeviniz o. Nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi bakın, burada fonksiyon 1 için uygulamadan bahsedilmiş. Burada dikkat edeceğiniz şeyler söyleyeceğim. Dimension 9, yani 9 tane variable'ımız var demektir bu. FHA'da bakın nasıl kullanacağınızı buraya ben yazdım. Buna bakacaksınız. Oradaki prosedürlere uygun bir şekilde gideceksiniz. Dimension'ı bakın buraya giriyorsunuz. Şuraya dimension diyelim. Şu şekilde kaydedelim. Bunun parametre number'ın oradaki değer olması lazım. Daha sonra search range diyor. Bakın eksi değerle artı değer burada girilmiş. Bu aralıkta arama yapacaksınız. Şuradan down up değerlerini buraya gireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra maximum iteration number'ı girdiğiniz zaman her bir iterasyonda bakın 860. iterasyon olmuş. Böyle arama yapacak sistem. Doğru mu değil mi ona da bakacaksınız. Şimdi burada bir de calculate fitness diye bir kısmımız var. Şimdi size şu dosyaların hepsini göndereceğim. Bakın burada tamamı var. Tüm fonksiyonlar var. C1, C2, C3 diye gidiyor. Bunların her birini ayrı ayrı şöyle dosyayı açmanız lazım. Dosyaları açıp alt fonksiyonla sizin kaydettiğiniz dosyanın adının aynı olması lazım. Burada sadece C1 var. Diğerlerini de tek tek açacaksınız. Daha sonra bunları Calc Fitness'ta şunu kapatmıyorum.
Calculate Fitness'ta hangi fonksiyonu çağıracaksanız buraya yazıyorsunuz. Onun içerisinde bu değerler tek tek dönüyor. Bakın algoritma koştuktan sonra da sizin karşınıza bir tablo çıkıyor. Bu tabloda neler anlatılıyor ona bakalım. Convergence curve burada gördüğünüz gibi aşağıya doğru bir iniş var. Bu yalnız çok da başarılı bir sonuç değil ki 10 üzeri 5 ile çarpılıyor. Bakın çok kötü bir değerden başlamış olmasına rağmen, iyi bir iniş olmasına rağmen gene de 10 üzeri 5 olduğu için iyi bir sonuç değil. Bununla ilgili çalışmalar biraz üzerinde araştırmalar yapmanız lazım. Peki hangisi hangisini etkilemiş? Fox Hunting makalelerini daha önceden ben size göndermişimdir ya da varsa internette mutlaka var. Oradan da bulabilirsiniz. Oradan okursanız Artificial Horse'ların yaptığı iyileştirmeler şunlar. Artificial Fox'ların iyileştirmeye yaptığı değerler bunlar. Artificial Terrier'lerin yaptığı değerler ise bunlar. Farkları bu. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar C1, C2 hepsini tek tek Fox Hunting'de yerine koyup bunları yeniden bir çalıştıracaksınız. Doğru sonuç bulmaya çalışacaksınız. Peki doğru sonuç nedir? Fonksiyonun en iyi değerinin 1 olması lazım. Ama şöyle bir şey var. Bu makaleyi bir okuyun. Buradaki bir neyi ifade ediyor? Yani çünkü 9 boyutlu bir fonksiyon istenmiş ve sonuç 1 çıkmış. Dolayısıyla oradaki o ne demek ona bakacaksınız. Bir bakmanız lazım. Yerlerde mutlaka yazıyordur ne oldu. Şimdi best solution diye bakın en sona girilmiş. Belki şöyle olabilir, sanki bir yerlerde öyle okudum. Yani belki de toplamıydı gibi hatırlıyorum. Bir yerlerde okudum ama şu anda tam net hatırlamıyorum. O yüzden onu bir inceleyin. Oradaki bir hangi bir, neyin biri, o değeri niye bulamadık? Bunları bir araştıracaksınız, çalışacaksınız üstünde. Ben size şu birinci formülün uyarlanmış halini gönderdim. Ama dediğim gibi yani 1 bulması lazım ama 9 boyutlu bir fonksiyonda 1 değil de 1, 1, 1, 1, 9 tane 1 olması lazım. 16 tane 1 olması lazım gibi. Fakat orada bir şey anlatılıyordu. Mesela şunların burada bakım vardı mesela. Öyle olduğunu hatırlıyorum.
Şunu yapsak acaba girer mi? Yok, girmez. Şunların boşluklu olması lazım. Bir de şunun normal eksi olması lazım. Şimdi olacak. Son D desek. Bunun sonucunun 1 olduğunu görüyorsunuz. Sanki böyleydi gibi hatırlıyorum ama siz bunu incelersiniz, bakarsınız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 9 tane değişken var. Toplamları 1. Sanki böyleydi gibi hatırlıyorum. Bir de normalde şu hassasiyetin ne olduğunu da bakın buradan görürsünüz. Ben 10 üzeri 5 hassasiyet veriyorum ama normalde öyle olmaması lazım. Evet, bir şeye baktım da orada. Tamam, böyle olacak arkadaşlar. Bununla bir uğraşın bakalım ne çıkacak göreceğiz. Geçen haftaki verdiğimiz ödevin bir kısmını bazı arkadaşlarınız başarıyla tamamladı. Bazılarınız tamamlayamadı. Umarım bunu halledersiniz.